Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere mexc borsasının hazırlamış olduğu bir Launchpad projesinden bahsedeceğim. Ee, bu videomuzda bakın mexc Age of Zalmoxis KOSON Token e, Launchpad projesinden bahsedeceğim. Burada nasıl Launchpad'e katılım sağlayabilirsiniz ve e, nasıl KOSON Token e, kazanabileceğinizden sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. E, gerçekten güzel bir etkinlik. Biliyorsunuz ki e, borsaların Launchpad projeleri gerçekten çok güzel kazançlar e, sağlayabiliyor bizlere. E, bu yüzden de şimdi bu videomda sizlere mexc borsasındaki bu Launchpad projesinden bahsedeceğim. E, bu Launchpad projesi mexc borsasındaki yedinci arkadaşlar. Bakın yedinci oturumunu başlatıyor diyor. Age of Zalmoxis KOSON Token. E, burada bakın detaylardan şimdi sizlere birazdan bahsedeceğim. Öncelikle mexc borsasında herhangi bir üyeliğiniz yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak üyelik oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek. E, burada bakın mail adresinizi yazacaksınız. Bir şifre belirleyeceksiniz. Şifrenizi tekrar yazacaksınız. Doğrulama kodu kısmında kodu al butonuna tıkladığınız zaman yazmış olduğunuz mail adresinize bir doğrulama kodu geliyor. Bu doğrulama kodunu buraya gireceksiniz. Ve daha sonrasında kutucuğu da işaretleyerek buradan kayıt ol butonuna tıklayarak üyeliğinizi oluşturabilirsiniz. Ayrıca bizim referansımızla, bizim davetimizle geldiğiniz için bakın burada e, borsada da yüzde on komisyon indirimi kazanmış oluyorsunuz. Diğer kullanıcılara göre yüzde on daha az komisyon ödüyorsunuz alım satım işlemlerinizde. E, bu şekilde de bizim referansımızla geldiğiniz için bir avantajınız var. E, dediğim gibi bu şekilde kayıt olabilirsiniz. Şimdi hesabımıza gelelim hemen. Üyeliğinizi oluşturduktan sonra arkadaşlar hesabınıza giriş yaptığınızda öncelikle K Y C kimlik doğrulama işleminizi yapmanız gerekiyor. Bunun için de bakın e, profilinize geldiğinizde sağ üstte bakın profil kısmı var. Burada insan simgesinin bulunduğu kısma geliyorsunuz. Burada kimlik kısmı var. Kimlik kısmına giderek K Y C kimlik doğrulama işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bunu daha hızlı yapabilmek için üyeliğinizi oluşturduktan sonra mexc borsasının mobil uygulamasını indirebilirsiniz. Google Play veya App Store üzerinden indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Mobil uygulamaya giriş yaparak hızlı bir şekilde kimlik doğrulama işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yaklaşık bir iki dakika içerisinde zaten kimlik bilgileriniz onaylanıyor. E, kimlik doğrulama işleminizi de yaptıktan sonra hemen gelelim buradaki Launchpad etkinliğine. Şöyle bakın görselde de sizlere göstereyim. mexc Launchpad Age of Zalmoxis e, KOSON arkadaşlar. KOSON Token. Katılmak için sadece elinizde on M X veya on U S D T tutun diyor. Yani e, buradaki Launchpad projesine katılım gerçekten çok kolay. Hesabınızda, spot hesabınızda ya on M X token tutacaksınız. mexc borsasının kendi kripto para birimi olan M X token'dan. E, zaten bir M X'te yaklaşık bir dolar. Yani aslında on dolar tutmuş oluyorsunuz her ikisinde de. on M X veya on U S D T tutarak hesabınızda, e, buradaki KOSON token'dan, e, ödül havuzundan yararlanabileceksiniz. Bakın anlık görüntü tarihi yirmi üç Eylül on dokuz sıfır sıfırdan yirmi yedi Eylül on sekiz elli dokuza kadar Türkiye saatiyle. Listelenme tarihi de borsada yirmi dokuz Eylül on beş sıfır sıfırda Türkiye saatinde, e, listelenecek ve elinizde kazanmış olduğunuz tokenları borsada, e, satabileceksiniz KOSON U S D T paritesinde. Hemen şimdi detaylara gelelim yine. E, burada bakın paylaşmış oldukları, e, makale üzerinden, e, devam edelim.
Burada mexc Launchpad'in yedinci oturumu başlıyor diyor. Şimdi arkadaşlar katılım linki. Katılım için hesabınıza geldiğinizde bakın kazan kısmına geliyorsunuz. Burada Launchpad sekmesi var. E, buradan ulaşabilirsiniz ya da direkt buradan da tıkladığınız zaman makale üzerinden sizi buraya yönlendiriyor zaten. Hemen token'ın detaylarına bakalım. Token adı Age of Zalmoxis KOSON Token. Toplam arzı iki yüz yetmiş milyon adet olduğunu görüyoruz arkadaşlar. mexc Launchpad'e tahsis edilen toplam token, e, bir milyon adet KOSON token dağıtılacak mexc borsasında, e, bizlere arkadaşlar. Halka satış fiyatı bir KOSON sıfır nokta on dolardan satışa sunuluyor. Yani Launchpad'de, e, bir KOSON token sıfır nokta on dolar. Token satış formatı abonelik, desteklenen oturumlar M X token veya U S D T. Dediğim gibi ya on M X token tutacaksınız en az ya da on U S D T tutacaksınız. Ne kadar çok tutarsanız tabi ödül havuzundan daha fazla KOSON token alma hakkına sahip olabilirsiniz. Katılıma baktığımızda token dağıtımına abone olmak için M X veya U S D T taahhüt edebilirsiniz diyor. mexc yirmi üç Eylül iki bin yirmi iki on dokuz sıfır sıfırdan yirmi yedi Eylül on sekiz elli dokuz Türkiye saati arasında dört gün boyunca kullanıcıların M X ve U S D T varlıklarını kaydedecektir diyor. Taahhüt edebileceğiniz maksimum M X ve U S D T miktarı anlık görüntü döneminde spot cüzdanınızdaki günlük ortalama M X ve U S D T bakiyesine bağlıdır. Hemen şöyle baktığımız zaman M X token ve U S D T için ayrı ayrı token tahsisleri var arkadaşlar. Dediğim gibi M E X C'ye toplam ayrılan, e, toplam tahsis edilen, e, token sayısı bir milyondu. Bunun sekiz yüz bin adedi M X token tutanlar için dağıtılacak. iki yüz bin adedi de, e, U S D T tutanlar için dağıtılacak. Minimum on M X ve minimum yüz, e, on U S D T tutarak dediğim gibi, e, buraya katılım sağlayabiliyorsunuz. E, burada da bakın M X token'da, e, maksimum yüz bin M X token tutabiliyorsunuz. E, U S D T'de de maksimum bin dolar tutarak, e, maksimum sayıda KOSON token alabilirsiniz. Şimdi burada baktığımızda hangisi daha avantajlı? E, M X token tutarsanız token tahsisi daha yüksek. Yani buradan kazanma şansınız daha fazla olur arkadaşlar. Çünkü M X token için sekiz yüz bin adetlik bir token tahsisi varken U S D T tutanlar için iki yüz bin adetlik bir, e, token tahsisi olduğunu görebiliyoruz. En az on M X, e, veya en fazla yüz bin M X, yine en az on U S D T veya en fazla, e, bin U S D T tutabilirsiniz. Ne kadar çok, e, tutarsanız tabii ki daha fazla token'dan alma hakkına sahip olabiliyorsunuz. Hemen zaman çizelgesine bakalım. Birinci anlık görüntü dönemi dediğimiz gibi yirmi üç Eylül on dokuz sıfır sıfırdan yirmi yedi Eylül on sekiz elli dokuza kadar dört gün boyunca M X token veya U S D T bakiyeleriniz, e, görüntüleri alınacak arkadaşlar. Günlük ortalama M X pozisyonu eşittir dört gün boyunca tutulan en küçük M X pozisyonlarının toplamı bölü dört gün. E, bu şekilde ne kadar M X veya ne kadar U S D T tuttuğunuz, e, görüntüleri alınacak ve hesaplanacak. İkinci abonelik dönemi arkadaşlar. E, dediğim gibi bakın öncelikle geliyorsunuz cüzdanınıza, spot hesabınıza geliyorsunuz. E, buradaki Launchpad'e katılım sağlayabilmek için spot hesabınızda en az on dolar veya on adet M X token olması gerekiyor.
E, dediğim gibi bunu ne kadar fazla tutarsanız elinizde o kadar fazla token'dan, e, alma hakkına sahip olabilirsiniz. Yani on U S D T değil de siz buraya beş yüz dolar attınız. Zaten maksimum bin dolar kabul ediyorlar. Ne kadar çok bakiye tutarsanız o kadar fazla bu token'dan alma hakkına sahip olabilirsiniz. E, bu şekilde bakiyenize bunu aldıktan sonra geliyorsunuz ikinci abonelik dönemi. İkinci kısımda da yirmi sekiz Eylül iki, iki bin yirmi iki çift sıfır çift sıfırdan yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi iki on iki, e, çift sıfıra kadar arkadaşlar Türkiye saatiyle abonelik dönemine kayıt yapmanız gerekiyor. Bunun için de şimdiden M X veya U S D T'lerinizi hesabınızda tutacaksınız arkadaşlar. Ta ki yirmi sekiz Eylül'e kadar. yirmi sekiz Eylül günü gece çift sıfır çift sıfırdan öğlen on ikiye kadar mexc Launchpad kısmına geleceksiniz. Ee, burada Age of Zalmoxis KOSON Token gözükecek. Bakın şu anda daha henüz gözükmüyor burada. Ee, burada gözükecektir aktif olarak. Bunun üzerine tıklayacaksınız. Ee, burada bakın başka bir proje ancak, e, gözüktüğü zaman, e, Age of Zalmoxis'in üzerine tıklıyorsunuz ve burada bakın katılım butonu olacak. Bu butona tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Bu belirtilen dönem içerisinde bakın yirmi sekiz Eylül çift sıfır çift sıfırdan, e, öğlen on ikiye kadar buradaki butona tıklayarak, e, katılımınızı sağlamanız gerekiyor. Bakın kullanıcılar abonelik süresi boyunca yeni projeye belirli bir miktar M X veya U S D T taahhüt etmek için butona tıklamalıdırlar diyor. Butona tıkladıktan sonra artık dağıtım dönemini bekleyeceksiniz. yirmi sekiz Eylül, e, on üç otuzda bakın. Yani burada bittikten sonra yaklaşık bir buçuk saat sonra, e, burada dağıtım dönemi olacak ve burada hesaplarınıza ne kadar, e, token geliyorsa, e, bunlar hesabınıza dağıtılacak arkadaşlar. Dağıtıldıktan sonra da, e, dediğim gibi borsada listelenme tarihlerinde hemen görebiliriz. KOSON U S D T alım satım yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi iki on beş sıfır sıfır Türkiye saatiyle borsada listelenecek. E, ve bu şekilde bakın otuz Eylül'de de para çekme işlemleri, e, yapabilirsiniz. Yani kazandığınız tokenları yirmi dokuz Eylül on beş sıfır sıfırda, e, burada hemen trade kısmına geleceksiniz. Alım satımdan spot trade'den, e, alım satım işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. E, gerçekten hani güzel bir proje arkadaşlar. E, burada Launchpad projeleri daha önce bakın birçok, e, Launchpad projesi yapıldı. Hemen şöyle bakalım. E, burada bakın birçok Launchpad projesi yapıldı. Şu anda bu, e, Launchpad'in yedinci oturumu. E, daha öncekiler çok güzel kazandırdı. Eminim bu da, e, güzel kazandıracaktır. E, bu şekilde katılımlarınızı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde sizlere anlatmış olduğum, yine aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bu şekilde sizlere mexc borsasının hazırlamış olduğu Launchpad projesinden bahsettim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built an empire.